Aslında benim Gaziantep'e gitmem merakım şuradan çıktı. Ben ikinci sınıftayken benim bir tane öğretmenim var, Merve öğretmenim. O bana bir hikaye anlattı.
Hı hı.
Şehit Mehmet Kamil ile ilgili. Ondan sonra ben de bu Şehit Mehmet Kamil'den çok etkilenince Gaziantep'e gitmek istedim. Merakım vardı. Ondan sonra babama sordum. Gidebilir miyiz dedim. Ondan sonra babam da gidebiliriz dedi. Ondan sonra Gaziantep'e gittik. Tabii ki giderken belediye başkanımız Ali Yıldırım Sezer amcam ve Şehit Mehmet Kamil İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz Beyefendi ile iletişime geçtik.
Hı
Yardım ettiler onlar da gelmeme. Ve bu sayede Gaziantep'e gittim. Ve oradaki müzeleri gezdim.
hı.
Şehit Mehmet Kamil ilçesindeki müzeleri. Fotoğraf çekip okulumda bir sergi açtım.
Çok güzel.
Ondan sonra pandemi girince tabii ertelendi. Ondan sonra tekrar bu projeyi gerçekleştirdik ve fotoğraf sergimi açtık.
Hı hı. Sen sergiyi açtın. Pandemi mi girdi?
Yok. Fotoğrafları çektik. Kocaeli'ye döndükten sonra pandemi oldu. Ondan sonra tabii okullar kapandı falan.
Hı.
Tabii gecikti.
Anladım. Ama oldu yani isteğin.
Çok güzel de oldu.
Hı. Yorumları da okuyorum Yusuf'cum. Arada şöyle bakıyorum. O yüzden Yusuf beğendiğin oyuncu var mı? İlla ki vardır.
İlla ki var. Burak Özçivit'le beraber oynamayı çok isterim tabii ki. Kıvanç Tatlıtuğ ve Engin Altan Düzyatan'la oynamayı çok isterim.
Hı hı. Güzel. <laughs> Evet. Yani evet. Kadın oyuncu var mı?
En sevdiğim oyuncu.
Beğendiğin, en sevdiğin.
Kadın oyuncu yok herhalde.
Bak oynamak istediğin demiyorum ama. Sevdiğin oyuncu diyorum.
Tam sevdiğim oyuncu yok.
Yok. Hı. Teşekkür ederiz. Sağ olasın Samet Güven yorumların için. Pandemi hayatını etkiledi mi Yusuf'cum?
Pandemi hayatımı etkilemedi.
Evet, Yusuf'u etkilememiş. Ne kadar güzel. Bizleri hep etkiledi ama.
Hep güzel zamanlar geçirdim tabii ki.
Hmm.
Zamanımı güzel zamanlara çevirdim. Kitaplarımı okudum. Derslerimi yaptım. İtalyanca ve İngilizce öğrendim.
Hiç yapmadığım bir şey yaptın mı Yusuf?
Yani
Pandemide. Hani hiç yapmadığım bir şeyi pandemide.
hiç yapmadım. İtalyanca dili öğrendim. Evet ama yani öyle konuşmak değil de bazı kelimeler.
Hmm. Ne güzel. O da güzel bir şey. Pandemiyi herkes değerlendirdi bence. Yani çünkü biz de hiç yapmadığımız şeyleri yaptık evlerimizde.
Evet.
Hani neleri yapabildiğimizi gördük aslında.
Yani zaten pandemide evde öyle boş boş oturunca canımız sıkılıyor herhalde.
Evet.
Biz de güzel zamanları çevirebiliriz diye düşünüyorum ben.
Tabii kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yani hiç yemek yapmadı. Mesela hiç yemek yapmasan bile yemek yapıyorsun evde. Onu bile öğreniyorsun mesela.
Evet.
Ve farklı farklı şeyler de olabiliyor. Sözlük söyler misin? Ha. <laughs> Şu yorumu okudun mu?
Hangisi?
Bu en son yorum gelmiş bak.
Bir dakika.
Hakan Öztop yazmış.
Görmedim şu anda.
Dur ben okuyayım sana. Diyor ki bize biraz İtalyanca sözcük söyler misin?
Evet. Evet. Mesela özür dilerim, mi dispiace demek. Affedersiniz, scusi. Ondan sonra congratulazioni, tebrikler demek. Grazie, teşekkürler. Aiuto, imdat demek. Si, evet demek. Böyle böyle kelimeler.
Yusuf tam kaç yaşındasın?
Şu an 10 yaşındayım. 2012 doğumluyum.
10 yaşındasın. Ve diksiyonun ne kadar güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Aferin sana.
Teşekkürler.
Evet, aferin maşallah İtalyanca öğrenmiş. Ben de Fransızca biraz öğrendim. Evet, herkes bir şeyler öğrenmiş bence yani. Ama en güzeli nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İnsan olmayı öğrenelim. Gerçekten insan olmayı öğrenelim. En önemlisi bu.
Zaten.
Yani gerçekten iyi bir insan olalım. Ondan sonra her şey olur. Önce insan olalım.
Evet.
Gerçekten. Budur yani.
Birinin sözü vardı böyle. Kimin de? Yanlış olmasın. Yıldız Kenter'in mi, Müşfik Kenter'in mi? Yani iyi bir oyuncu olmadan önce iyi bir insan olmamız gerekiyor. Gerçekten böyle.
Tabii ki de insan olmak.
O yüzden hani oyuncu değil sadece. Hani ne olursak olalım. Önce insan olalım. Sonra başarılarımız gelir. Yusuf maşallah canım aferin.
Önce insan.
Yurt dışında da ileride okur mu demişler. Olabilir bence Yusuf yapabilir.
Hmm. Daha hiç çıkmadım evet ama bir proje gelirse çıkmayı düşünüyorum.
Ne güzel bak. Aferin. Hedeflerin büyük olsun.
Türkiye'nin %75'ini gezdim. Tek doğu tarafını gezmedim.
Nerelere gittin sayar mısın bize?
Evet ama nerelere gittim? Mesela Gaziantep'e gittim. Konya'ya gittim. İstanbul'lara gittim. Başka nerelere gittim? Erzurum'a gittim. Rize'ye gittim. Trabzon'a gittim. Başka nereye gittim? Bayağı bir yere gittim ama tam aklımda yok şu an. O kadar. Evet, tam bayağı gittim. Ha, İzmir'e gittim. O taraflara gittim.
Mesela birçok yere gitmişsin değil mi? Yani gittiğinde mesela ne farklar gördün?
Evet.
Nasıl değişik şeyler gördün mesela?
Yani mesela yer, gelenek ve görenekler diyelim. Yani mesela oradaki yerler.
Hı hı.
Bunları
Farklı değil mi hepsi?
yani
Değişik.
mesela ne bileyim diller mesela Ege'de. Ondan sonra kıyafetler. Öyle.
Hı.
Kültür yani.
Bursa'ya gelen teyzem. Ne?
He, benim teyzem vardı bir tane, o katılmış.
Ha. Teyzen mi senin? Teyzen galiba. Hı.
Bursa'da kendisi.
Aslen nerelisin Yusuf?
Doğma büyüme Kocaeli'liyim. Evet ama Rizeliyim.
Rizelisin.
Babam Erzurum.
Hmm. Kim Rizeli? Annem mi babam mı?
Babam Rizeli.
Baban Rizeli. Hmm.
Erzurum.
Benim de annem Rizeli.
He. Neresinde?
İyidere.
İyidere.
Hı hı.
Arapça bilmiyorum. Neyin içinden mi? Rize'nin mi?
He? Efendim?
Yorumlar geliyor, onu okuyorum.
Evet, işte
Rize'nin içinden. İçindenmiş hocam, evet.
Güneysu.
Güney. Evet Yusuf mesela bir işte bir reklamda ya da bir dizide oynadığın zaman
Evet.
nasıl söyleyeyim ya setlerin ne kadar sürüyor mesela?
Mesela bazıları bir gün sürüyor. Bazıları yarım gün sürüyor.
Hı hı.
Mesela Konya bir hafta sürmüştü reklam.
Bir hafta.
Bir hafta. Evet, bir hafta orada kaldık yatılı olarak.
Hmm.
Otobüste gittik.
Nerede kaldınız peki?
Kartal Termal tesislerin orada. Yani otel.
Hmm. Bir hafta kaldım.
Evet, bir hafta.
Kamera, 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 kameranın karşısına geçince ne hissediyorsun?
Kameranın karşısına geçince nasıl anlatayım? Çok rahat hissediyorum yani kendimi. Heyecanlanmıyorum mesela.